Mutlu sabahlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun efendim. <laughs> Stüdyoya buzlanmadan dolayı ulaşabilen tüm konuk ve seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Abi her gün bir dert yani. Ha. Hadi artık yaz gelsin, sıcak gelsin, hastalık bitsin. Ay fenalık bastı içimize. Yani vallahi az yani. Ne zor ya.
Evet.
Allah beterinden saklasın. Daha büyük felaketlerden saklasın.
Amin.
Aman böyle de demeyelim yani. Gene günümüze şükredelim Allah'ım yani ne diyeyim vallahi.
Tabii her zaman için. Her zaman.
Efendim dün demiştim ya hepimizin aslında içini eminim burkan bir hikayedir. Çünkü işte herkes çocuğu okusun istiyor. Sonra okumaya diye gönderince çocuklarından haber alamayıp ve kendisinden iki katı daha büyük bir adamla yaşça evlendiğini duyunca aile perişan oldu. Evlenmeden yetişmek istemişlerdi ama bir günle kaçırdılar ne yazık ki. Dün de gördünüz oldukça öfkelilerdi. Enteresan, sizin kızınız da biraz enteresan bir tip. Öyle miydi bilmiyorum.
Önceden öyle bir psikolojisi yoktu.
Yok muydu?
Yoktu, yoktu.
O da biraz enteresan yani.
Bu kızın şimdi Müge Hanım psikolojisi bozuk. Bu kendi halinde değil, böyle kız değil idi.
Sakin miydi daha evvel sizin yanınızdayken?
Sakin idi.
Biraz hani teşbihte hata olmaz. İyi saatte olsunlar. <laughs> Geliyorlar, gidiyorlar. Ama evet ama dün şöyle bir şey oldu. Yani sonuçta sizinle uzlaşmaya da varmak zorundalar. Ne olursa olsun. Ben herkesin tüm örf, adet işte neyse yani bunları yaşaması gerektiğine inanıyorum. Yani herkes için çok sıradan olan şeyler için birilerinin çok büyük mücadele vermesi hakikaten üzücü. Bu adamcağız 4 tane çocuk babası dün enişte dedi. Gariban adama dedi işte. Yani aslında şunu söylemek istedin değil mi? Ben çok üzüldüm Bayram abi senin o lafına. Yani baba garibansa kimse ondan korkup çekinmiyor. Her istediğini yapacakmış gibi düşünüyor.
Aynen doğru efendim. Aynen doğru. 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 Doğru abi.
Ne kadar yanlış.
Çok.
Öyle bir hayat yok. Sonra önce bir gelelim dediler, gelmeyelim dediler falan ama sizinle tanışmak üzere hem kızınız sizinle kucaklaşmak için stüdyomuza geldi. Hem de damadınız geldi. İsterseniz önce bir kızınızla bir sarılın. Ahmet abi ne kadar zamandır görmüyorsun kızını?
Ben 4 aydır beri görmüyorum kızımı.
4 aydır. Özledin mi?
Özledim.
Sen kaç yaşındasın abi?
Ben 45 yaşındayım Müge Hanım.
Okula gittin mi?
Ben ilkokul mezunuyum.
Hı hı.
Evladımı okumak hevesiyle buraya getirdim. Okuyacağım babacığım dedi. Ben imkanlarımla okutmaya çalıştım. Evladımı burada okulda Kandırdılar. Yavrumu şey ettiler. Ben yavrumu istiyorum Müge Hanım.
Sizi o kadar çok sevdim ki dün biliyorsunuz Ahmet Bey ineğimi sattım demişti. Diğer geride kalan 3 çocuğun da rızkını aslında en büyüklerini okuması için feda etmişti. Ya dün çıkışta diyor ki Naciye abla da Ahmet abi de. Ya Müge Hanım biz inek falan istemiyoruz. Daha ihtiyaç sahibi olanlar vardır, sen onlara ver.
Sağ olun,
Yani
Sağ olun.
rica ederim Müge Hanım. Biz o inek
Düşündüğünüz yeter
Ama
için.
Müge Hanım.
şimdi
Biz
diyor ki,
saat...
buraya inek için gelmedik.
yani biz onun için aslında biz onun için gelmedik demek için. Yani o yüzden sizin için inek almak istememin ne kadar doğru olduğuna ben bir kez daha inandım. Yani
Biz yeter ki kızımızı alıp gidelim.
bir şey söyleyeceğim.
Kötü
Sağ salim.
Ben sizin buraya inek için gelmediğinizi biliyorum zaten.
adamların elinden almak istiyoruz.
Eğer ben yanlış anlaşıldımsa sizin tarafınızdan özür dilerim.
Hayır, estağfurullah, özür dilerim.
Ama <coughs> bu kadar evlatlarını okutmak için mücadele veren bir babanın o evlatlarının rızkını devam ettirmesi gerekliliğine inandığım için zaten öyle söyledim. İnşallah size böyle bir tane hamile bir inek bulacağım. Orası ayrı. <laughs> İçimden de öyle geçti nedense. Şimdi bir inek var ya, hani bir tane daha olsun, onun da yavrusu olsun.
Evet.
O yavru ne zaman süt veriyor sonra?
Yavru erkek olursa süt vermeye, kancık düve olursa bir sene 2 yaşında veriyor.
Veriyor. Kancık olursa veriyor diyorsun.
Evet.
<laughs> Öyle derler ya. <laughs> He, doğru ya, o ineğin de doğuracağının erkek mi dişi mi olduğunu garantisi.
Orasını Allah bilir, gayrimeşgul.
Gayrimeşru. Ya teyzenin çok güzel bir...
İneğin de erkeği bir işe yaramıyor. <laughs> Çok utansın.
Müge Hanım.
<laughs> Şevki hocama bir alkış rica ediyorum. <laughs>
Müge Hanım. Erol Süleyman Ayan isimli bir arkadaşım aradı, mesaj göndermiş.
Buyurun sizi şöyle yanıma alayım.
Bir inek de ben hediye etmek istiyorum diye.
Ya ay canım benim sağ olsun.
Evet. Erol Süleyman Ayan isimli arkadaşım mesaj göndermiş.
Tamam.
Müge Hanım ve arkadaşlar uygun bulursa bir inek hediye etmek istiyorlar.
Tamam o zaman inek almaya
Hayır.
Almak istiyorlar.
gittiğimizde sizin için de bir tane seçelim.
Ya.
Erol Bey,
Gel şuradan bir alkışlarla 4 aydır kızını görmedin. Önce kızına bir sarıl bakalım.
Erol Süleyman arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Allah hayrını kabul etsin inşallah.
Gönlümle, vefakarlığıyla güzel bir örfümüzü, adetimizi yaşattın. Allah razı olsun. Allah yerini doldursun.
Hani nerede bizim kız? Gel, hoş geldin.
Evladım! Yavrum! Ben seni babamların yetiştirdim yavrum. Ben sana arkama Gel yavrum. Evladım.
Dur abi düşme, abi düşme, seni nasıl tutsunlar? Abi düşme.
Ne
Ahmet abi düşme, seni nasıl tutsunlar Ahmet abi?
Ya yanlış yolda değilim ben.
Yanlış yoldasın. Sen bilmeyen farkında değilsin halacığım.
Hoş geldin Fahriye.
Kendine gel.
Gel hoş geldin, gel buyur.
Kendine gel.
Gel git babanın yanına, adam kalbini tutuyor.
Kendine gel.
Annen kısmi felç geçirdi.
Yavrum. Ben sensiz gitmem yavrum buralardan. Evladım. Ben senin için o karda kışta canımı feda ettim yavrum. Evladım.
Ne kadar güzel bir kız.
Yavrum. Aslan yavrum, ben sensiz gitmem buralardan.
Ay kıyamam ya. İyi misin sen Ahmet abi?
Ahmet, Ahmet kendine. Kendine gel.
Ha? Biraz iyi değil galiba. Su mu versek?
Ahmet Bey iyi misiniz?
İyi misin? Su versin.
Senin tansiyonun mu düştü? Tansiyonun mu yükseldi? Ne oldu? Yüzü kızardı.
Ben ablam bu yavrumu almadan gitmem ben buradan. Evladım.
Şunu bir yudum. Bir yudum.
Bir yudum iç, bir yudum iç.
Tut elinle de iç. Ahmet Bey.
Ah be kızım be. Şu alın bak dökülecek. Ay her şeyi söyletin. Adım, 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 adım. Ay.
Yavrum, anan seni bekliyor yavrum.
Kardeşlerin ağlaşıyor evde.
Mesela anan bekliyor yavrum. Ben sana ne diyeceğim?
Fettah Dahak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir. Dahak, Hint-İran mitolojisinde insan beyni yiyerek beslenen kocaman bir yılandır.
Hava gibiyiz biz. Havayı elinle tutabilir misin?
Yalnız kurt, bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Bu devlete, bu millete değil, sen şeytana hizmet ediyorsun.
Ben bunları bulurum kumandan.
Tekere çomak sokma. İtiraz etme, itaat et.
Yalnız Kurt Cuma akşamı ATV'de başlıyor.
Osman Sınav'dan Yalnız Kurt.